S R P G'ye devam ediyoruz. Hala yayınlamadım. Büyük ihtimal hepsini ayrı yayınlayacağım. Yani hepsini bir anda yayınlayacağım. Odunları toplayalım. Deniz kabuklarını toplayalım. Önemli. sekiz tane olmuş mudur ya? dokuz tane olmuş. Üretebilir. Ya ip lazım. Kaç tane ip yapabiliyorum? iki tane şey harcayıp beş tane ip yapayım ben. Üretelim. Her şey maksimumda. Bilirsem ip üretebiliyorum. Bana yeni şeyler lazım. Yeni malzemeler. Nereden bulacaksam artık yeni malzemeleri. Orayı da bilmiyorum. Oğlum korktum lan. Bu kayıt şeyi sizin o taraftaymış. Yani ilk başlattığımdaki taraftaymış. Ben hep öbür tarafı alıyorum. Çünkü orada daha rahat şey yapıyorum. Daha rahat orada şey yapıyorum ama neyse. Orada daha rahat oynuyorum. Orada çünkü iki tane tuş var. Görmüşsünüzdür zaten şimdi. Onları kapatıyorsunuz. O yüzden. Ee, şurada. Ha, gün bir galiba. Şuradaki deniz kabuklarını da alabilsem aslında. Aa, oğlum buraya gelebiliyormuşuz lan. Hay Allah kahretsin ya. Hay. Aa, balta gerekiyor. Bu ne lan? Arka taraflarına gidelim, deniz kabuğu toplayalım. Aha. Ne lazım? Yok, ateş değil, ateş var. Sizi bir şöyle ortama alayım. Üret lazım olur. O olta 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 üret. Balta için çok fazla olduğum lazım. Ağaçları, taş da çok lazım. İp de bayağı lazım. Odun var. Bunu üretmek için de beş tane ay, ateş var. Onu üretmek için de yine bayağı şey lazım. Oğlum bir dakika. Şimdi şurada bir ha. Olta.
Zaman akıp gidiyor. Dışarıda gelecek tehlikeli olabilir. Uyumak senin güvenini sağlar. Uyumamız lazım. Galiba. Şunları toplayayım, öyle uyuruz. Uyu dedi. Tamam uyuyalım. Yarın hallederiz ya. Ne oldu ki? Ben anlamadım. Şunları da toplayalım bir. Saat daha sekiz. Bir şey yok. Oğlum hiçbir şey yok ki dışarıda. Hava da aydınlık hala. Allah Allah. Oğlum etrafta hala bir şey yok ya. Şunları Şunları var ya öldürebilirsin. Gelin lan mı? Olta atacağım lan kafana. Gel. Ya oltayı oraya. Oğlum o değil de hava kararıyor lan sanki. Ya oğlum sarmaşık çıksana. Sarmaşık. Oğlum harbiden hava kararıyor gibi lan. Şunu alayım. Sarmaşık çıktı. Sarmaşık. Yüzde yüz Türkçe. Tık tık. Tık tık tık. Ben gireceğim uyuyacağım galiba.
Kötü kokulara karşı Persil Jel'e geçin.
Korktum.
Hijyenik bir çamaşır makinesi, temiz ve ferah çamaşırlar.
Güvenini sağlar mağlar deyince bir korktum. Peki şimdi bunu neye durduruldu ha? Uyuyabiliyoruz oğlum. Ne oldu ki ya? Bence bir şey yok be. Oyun bizi korkutmak ama vallahi karanlık ha. Neyse bir tane solucan. Nereye? Neyse gidelim şöyle. Oğlum yılanlar mıydı onlar? Tüyü. Kaç kaç kaç. Tehlike dediği buymuş. Uyu lan uyu uyu. Öldüremezler değil mi? Ha, zaman hızlı geçiyor şimdi. Gün ikiye. Tamam sabah oldu sabah oldu ya. Tak tak. Tak tak tak. Tak. Hava hala tam aldı, aydınlanmadı ama. Akşam olunca bir şey var ya. Dışarıya geliyor. Karaya çıkıyorlar. Ben anladım.
Merdiveni alıp şuradaki fazla kalbi de alayım ben. Burnum tıkalı ya. Heh, hava da aydınlandı. Şunları da toplayayım. kırk bir tane oldu zaten. Seni alayım. Gideyim şuradan bir tane. Şunu, şunu alayım. Sahili dolaşıyorum da abi. Hiçbir yerde yok ki. Deniz kabuğu ya. Neyse. Mecbur geleceğiz. Bu videoların montajlaması bana girecek ama neyse. Size değer, size değer. Şimdi bir şeye girelim. Şu şeye.
Niye?
He.
Yemek yiyeceğiz. Yer misin bizimle?
Yok. Tokum. Afiyet olsun. Baskamıyorum lan. Oğlum tezgahlanma. Yerimiz İzmir. Ayranlı Geylani Döner. Ben de bir gün ünlü olursam adresimi paylaşacağım. Ama bilin ki o ünlü olduğum günü sizin sayenizde başaracağım arkadaşlar. Şu zor günlerde bana yardım ettiniz. Aman aman aman. Hop. Lan gelme. Gel. Gel. Bir tane daha vurdum. Basit basit. Hepsi çok basit. Gelmesene lan. Oğlum bak iki tanesiniz. Ama ben sen vuruyorsun, ben vuramıyorum ama. Anlamıyorum. Haksızlık bu. Gel.
Hop. Prolaştık iyice. İyice prolaştık. Çıkalım. Ne oldu? üç tane balçığımız, yirmi bir tane oltamız. Ağaç çok gereksiz bir şey. Boşuna yaptık hatta ondan galiba. Ananı. Oğlum niye öldürüyorum? Niye vuramıyorum lan? Neyse çıkıyorum. Kardeşler hakkınızı helal edin. Bay bay. Çıkıp şöyle odun toplamak kadar güzel his yok vallahi. Solucanlara dert olmak kadar. Oyun donuyormuş gibi oluyor. Donmuyor ama. Çünkü telefon yeni. Donamaz. Aha. Bu arada Brawl Stars videoları falan eğer çekmemi isteyen olursa çekerim. P U B G falan. Sıkıntı yok. Balık tutalım ya. on iki tane olta mı? on iki tane olta yapmadım ki ben. Aha geldi. Tamam. Basılı tutunca açılıyor he. Basınca yiyoruz. Basılı tutunca açılıyor. İki tane balık var. Mesela. He galiba bir dakika bir şey bakacağım. on tane değil mi? Solucan var. Aldım. on bir o. Hey balıklar solucana geliyor. Anladım. İyiymiş lan. Balıkları yiyeceğim bu arada. İkişer tane ikişer tane geliyor maşallah. on tane oldu. on tane yeterli. İnşallah balıklar daha iyidir. Hani şeye göre. Galiba öyle çünkü birinde hiç zahmet etmiyorsun. Bir tuşa basıyorsun. Diğerinde zahmet ediyorsun yani. İki tuşa basıyorsun. <laughs> Tamam ya, şu an sıkıntı yok. Şöyle yapacağım şeylere bakalım. Balta yaparım. Bir tane taş eksik. Taş alalım şuradan.
Şuradaki iki tane şeyi alalım. Odun da keseceğiz gerçi şimdi ama. Ama balta yapalım. İp eksik. sekiz tane yapabiliyorum. Yapalım. Şimdi balta yapalım. Sonra bir sürü yeni yapılacak şey açılır. Bunlar keselim. Aa, cam bulduk bir tane yeni. Beş kalbimiz oldu. Kalpi. Kalbimiz. Beş kalbimiz. Onu da keselim biraz. Yok. Neler açıldı? Ah ah oy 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 oy. otuz beş tane odun. on beş tane odun. Onu üretmeyeceğim, yok. Yok yok, gerek yok. Üretmeyeceğim. İlk önce bunu yapayım diyorum. Sonra bunu yaparım. Çünkü o on beş daha basit. Şuradaki canı da alacağız onu da ürettiğimizde. İyi oldu ya bu. İyi oldu valla. Allah. Saat geç olmuş. Ya, ya. Gir. Reklamlar. Bir dakika, reklama. Reklama atladım geldim. Uyuyalım. Uyuyacağım. Uyu. Lan uyu uyu. Üçüncü gün. Bakalım kaç gün hayatta kalacağız bu arada. Onu da merak ediyorum şimdi. Merak etmiyorum değil. Saat dört olduğunda sabah oluyor. Şimdi bir beş dakika bekleyelim ve... Aa, çık gitmişler. Tamam. Tamam, sabah oldu şimdi. Yapalım şöyle. Sen de gel. Odun toplamaya gideceğim. Taş toplamaya gideceğim. Hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop. Bir de sana hop. Kaç tane oltamız oldu? on dört tane, güzel. Tamam. Tamam. Acaba yine o ağacın altından can çıkacak mı? Eğer çıkarsa çok iyi olur. Şu açtı. Çıkmadı. Çantamda ne var? He.
Oy. Oo. Ana çok oğlum iyiymiş lan. Şimdi ayakkabılıklar var. yirmi beş hasar, otuz zırh. Baldır zırhıymış bu. Şunu ana. Ulan. İyiymiş lan. Vallahi iyiymiş. Sevdim. Ve o çanta her şeymiş lan. Şimdi fark ettim oğlum. Neyse iyiymiş iyiymiş tamam. Bunu fark etmemiz iyi oldu. Şaşırttı beni bayağı ama fark etmemiz harbiden iyi oldu. İlk gün daha yavaş geçmişti. Ne oldu şimdi böyle hızlandı günler? Kış mı geldi? Yapacağım seni, yapacağım. Rahat ol. Geç aslında yapabiliyor muyumdur ki şu an? Yo. on beş tane daha lazım. Ama yapabiliyorum. İyi o zaman ilk merdiveni yapalım. Bu merdiveni yerleştirelim hemen. Çıkalım şuraya. Aynen. Şu yandaki şeyleri toplayamıyoruz. Tamam. Şuna merdiven yaptık gibi gibi gibi. Altı canımız oldu. İyi oldu ya. Fazla can iyidir abi. Neyse şimdi biriktiririz. O değil de balçığımız, sarmaşığımız bayağı oldu. Bakıyorum ipe. on altıya girmiş. Biraz daha lazım. Balçık çok istemiyor da. Sarmaşık çok istiyor ya. Şunları da kesebilsek aslında. Yani her ağacı kesebilsek iyi olurmuş da. Maalesef. He, şeye bakacağım bir de. Şuradan çantamdan. kırk tane olmuş lan. Sıfırdan. Hı. Tamam. Şimdi onu halledeceğiz. Şöyle. Oğlum. Şimdi şurada şeyler çıkmış. Onları alalım. Şöyle. Şunları alalım. Şunu alalım. Tak, tak. Bunları hala toplamamın nedeni şey, ee, balıklar biterse diye, yedekte kalsınlar diye de bayağı oldu ya. Şu balığı toplayalım ha. Yani baksanıza yiyecek altmış sekiz tane toplamışız. Biraz balık tutalım. Balık işi iyidir.
Oğlum yirmi dakika oldu lan. Bunun montajı vallahi editlemesi falan. Allah kahretsin. Büyük ihtimal editsiz yükleyeceğim. Montajlamadan. Yoksa çok uğraştıracak beni. yirmi iki tane yeterli. Ne çok fazla ne gerek var. Şunu alalım. Alamıyorum abi. Alalım, alalım, alalım. Gidelim. Alalım. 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 Alalım, alalım. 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 Yeterli arkadaşlar. Video da yeterli, oyun da yeterli, her şey şu an yeterli. yirmi dakikaya tamamlayalım değil mi? Tamamlayalım. yirmi dakikada durduracağım ve bitireceğim. Bay bay.